Bütün ülkelerde önce insanlara haksızlık yapan bu faizci nizamın kaldırılması, yerine adil düzenin kurulması gerekir ki insanlar hızla kalkınsınlar, herkes hakkını alsın ve yeryüzüne huzur gelsin.
Möglich ist. Ich zeigte vielmehr, dass das Problem nicht nur eine Frage der Maßnahmen, sondern dass eine Frage der Ordnung ist. Wir müssen unbedingt eine Ordnung
Bu toplantılar boşu boşuna yapılmıyor.
mit den Problemen der Menschheit befassen.
Tam tersine insanlığın en mühim meselesi şuurla ele alınmış, yıldan yıla gelişen bir inkişaf ile hizmetler yürütülmektedir.
Diese Konferenzen sind also alles andere als überflüssig und im Kommunismus erlebt haben und werden uns sicherlich beschreiben, wie sie jetzt auf der Suche nach einer neuen Ordnung sind.
Onun için insanlığa en hayırlı çalışmalar yapılıyor. Şimdi bu açıklamayı niçin yapıyorum? İstediğimiz diyalog, işbirliği, uzlaşma, beraber yaşamada bunu gerektirmektedir.
Juni stattfinden. Europa nimmt also nicht nur eigene Interessen wahr, sondern nimmt Interessen für alle Situationen heute.
Böyle çok önemli bir çalışma ve böylesine bir programın içerisindeyiz. Şimdi bu noktada bu yaptığımız çalışmalar bize ne gösteriyor?
Kurz vor dem Ende dieser Tagung möchte ich kurz zusammenfassen.
Müsaade ederseniz kısaca bunu belirtmek istiyorum. Bu yaptığımız çalışmalar şunu gösteriyor. Bakınız, dünden beri burada yapılan çalışmalarda ilk önce Profesör Falaturi buraya geldi.
Diese Arbeiten gestern und heute zeigen uns, wie Professor Falaturi uns gezeigt hat,
Dedi ki Batı'da son yıllarda insan haklarından bahsediliyor.
im Westen wird vermehrt von den Menschenrechten gesprochen
Bu insan hakları aslında Müslümanlık tarafından insanlığa getirilmiş haklardır.
und hat gezeigt, dass diese Menschenrechte eigentlich ein Geschenk der Muslime an die Menschheit sind.
Nitekim bu hakları Batı, mesela Almanya'da insan hakları 1949'dan sonra Alman anayasasında yerini almıştır diyor.
Er hat gezeigt, dass zum Beispiel in Deutschland es bis 1949 gedauert hat, bis die Menschenrechte verbrieftes Verfassungsrecht wurden.
49 ne ki? Daha şurada 42 sene geçmiş. Ama Müslümanlık bu esasları asırlardan beri ortaya koymuştur.
Er hat die Muslime seit Jahrhunderten für diese Rechte eingetreten sind.
Dün bize bunları açıkladı. Burada söz konusu olan insan hakları zaten Müslümanlıkta da vardır. Daha geniş, daha şumullü manasıyla dedi.
Er hat gezeigt, dass diese Menschenrechte in weitaus elaborierterer Form in den islamischen Quellen vorliegen.
Bu sözün manası nedir? Müslümanlarla batıdaki insanlar o halde insan hakları bakımından kolaylıkla anlaşabilirler. Bu hususta aralarında bir fikir birliğine varmalıdırlar.
Also bei dem Thema Menschenrechte können sich Muslime und Westler und Menschen im Westen sehr gut verständigen und sehr schnell gemeinsame Standpunkte feststellen.
Bu hususta büyük bir ayrılık söz konusu değildir. Sayın Profesör Falaturi'nin bu konferansta ortaya koyduğu konuşmanın ana hattı budur. Bunun arkasından İslam Arşivi Genel Başkanı Abdullah Salim Beyefendi dün burada, bugün Müslümanlarla Hristiyanların bir arada yaşaması için Almanya'da bir laik anayasa var.
Das war des Vortrags von Professor Falatur. Danach hat Herr Abdullah Zusammenleben zu schaffen.
Anayasa laik olduğu için her din mensubu insan kendi dinine ait çalışmaları yapabilir.
Es wurde dargelegt, dass ein religionsneutraler Grundgesetz existiert, sodass jeder
Bu sebepten dolayıdır ki biz Müslümanız. Almanya'nın içerisinde Müslümanlar olarak gelip kendi meselelerimizi konuşabiliyoruz.
sich im Rahmen der gegebenen Möglichkeiten entfalten kann.
Bu Alman anayasası laik olduğu için mümkün olmaktadır.
Wir können hier im Rahmen des deutschen Grundgesetzes als Muslime diese Versammlung machen und
O halde bu çalışmaların yapılması için her türlü hukuki imkan vardır. Bu çalışmalar yapılmalıdır.
unsere Themen hier besprechen.
Bu fikri ortaya koydular. Ancak tabii buna ilaveten yaptığımız konuşmalarda bir noktayı belirttik ki ülkelerin insanlara hizmet için laik olması yetmiyor.
Natürlich haben wir auch gezeigt, dass reine Neutralität bezüglich der Religion und Weltanschauung nicht ausreicht.
Yani devletler siz kendi dininizi istediğiniz gibi geliştirin derse görevlerini tam yapmış olmazlar. Bütün insanlık için söylüyorum. Asıl devletler o ülkede yaşayan insanların hepsinin dini bakımından, inanç bakımından gelişmelerine yardımcı olmalıdır, hizmet etmelidir.
Dies gilt natürlich für die gesamte Menschheit. Das reicht nicht. Der Staat muss vielmehr die Entfaltung auf weltanschaulich-religiösem Gebiet fördern.
Seyirci kalmamalı, ilgisiz kalmamalı. Kendi ülkesinde yaşayan insanları dinsiz farz etmemeli. Veya ben sizin yolunuzu yaparım, suyunuzu getiririm ama dini ihtiyaçlarınıza hiç ilgilenmem dememelidir.
Der Staat darf auch unter Berücksichtigung der Neutralität beim Menschenbild nicht grundsätzlich von einem areligiösen Menschen ausgehen.
Daha mükemmel devlet bütün insanlık için kendi ülkesinde yaşayan insanların manevi gelişmelerine, o insanların dini ihtiyaçlarını karşılamalarına da fiilen yardımcı olan devlet şeklidir.
Gleichzeitig muss der Staat tatsächlich aktiv helfen bei der Entfaltung religiösen Lebens.
Onun için biz sadece Almanya'da değil, sadece Türkiye'de değil, bütün yeryüzündeki ülkelerde devlet idarelerinin bu hale dönüşmesini istiyoruz.
Wir wollen deshalb, dass nicht nur in der Türkei oder in Deutschland, sondern überall auf der Welt sich die Einsicht verbreitet, dass unter Neutralität oder Laizismus nicht von einem areligiösen Bürger ausgegangen werden sollte, sondern von einem religiösen Bürger, unter anderem religiösen Bürger, dessen Eigenschaft der Religiosität zu fördern ist und dass dies im staatlichen Interesse liegt.
Yani laiklik adı altında vatandaşını dinsiz farz etmek veya vatandaşının dini ve inançlarına ilgisiz kalmak değil, vatandaşlarının hangi inanca sahip olursa olsun o inançlar istikametinde gelişmesine yardımcı olmak daha mükemmel bir devlet olmak demektir. Bunu bütün insanlık için temenni ediyoruz. Ancak bu çalışmaların yapılmasına imkan olduğunda kendileri belirttiler. Bugün sabahleyin yapılan konuşmalar esnasında Profesör Nienhaus, Müslüman ülkeler kendi bünyelerine uygun ekonomik bir kalkınma modelini tatbik edebilirler dedi.
Heute Morgen hat Professor Nienhaus gezeigt, dass die muslimischen Länder eine geeignete Wirtschaft, eine geeignete Entwicklung betreiben können und hat hierzu verschiedene Empfehlungen gegeben, insbesondere im Bereich der Investitionen und der Wirtschaftsförderung.
Bir ekonomi profesörü olarak tavsiyelerde bulundu. Siz sermayenizi biriktirin, siz ülkenizde yatırımları teşvik edin. Böylece ekonomik kalkınmanızı yapın dedi. Burası fikirlerin alışverişinin yapıldığı bir ortam olduğu için bildiğiniz gibi ben de onun karşısına çıktım.
Weil hier ein Austausch stattfinden soll, habe ich meinem Freund geantwortet und gezeigt, wo die Probleme liegen.
Dedim ki sayın dostum, bunları sen söylüyorsun ama geri kalmış ülkelerin halinden, derdinden haberin var mı? Bak o ülkelerde bugün öyle faizci bir kapitalist nizam yürüyor ki çalışan bir adamın hakkı 100 iken ona 8 veriyor.
Ich habe gezeigt, dass die Zinswirtschaft in diesen Ländern so ist, dass zum Beispiel ein Erwerbstätiger nur 8% seines Bruttolohns tatsächlich bekommt.
Ve yatırım yapacak olan bir adam sadece faize çalışıyor. Sen diyorsun ki sermayeyi toplayayım, yatırıp yapın.
Die Empfehlung, Kapital zu akkumulieren und zu investieren, ist natürlich gut
Yatırım yapacağım ben bankalara körlüyor. Bankalara çalışacaktan sonra o yatırımdan ne hayır gelecek? Dedim.
Ve bunu niçin söyledim?
Aber wirkt in diesem Fall nicht, weil Kapitalakkumulation bei verbleibenden 8% vom Bruttolohn gar nicht möglich ist.
Böyle tentürdiyot tedbirleriyle, pansuman tedbirleriyle bu mesele bizim inancımıza göre hallolmaz. Ya bütün ülkelerde önce insanlara haksızlık yapan bu faizci nizamın kaldırılması, yerine adil düzenin kurulması gerekir.
Ich zeigte vielmehr, dass das Problem möglich ist.
Bütün ülkelerde önce insanlara haksızlık yapan bu faizci nizamın kaldırılması, yerine adil düzenin kurulması gerekir ki insanlar hızla kalkınsınlar, herkes hakkını alsın ve yeryüzüne huzur gelsin fikrini söyledim.
Ich zeigte vielmehr, dass das Problem nicht nur eine Frage der Maßnahmen, sondern dass eine Frage der Ordnung ist. Wir müssen unbedingt eine Ordnung erreichen, die gerecht ist in dieser Beziehung.
Diğer yandan burada konuşan Profesör Steinbach geldiler, dediler ki dünya bugün o kadar önemli bir noktadadır ki Batı'yla Müslümanlar harp etmemeli.
Professor Steinbach hat dann weiterhin ausgeführt, die Welt sei an einem sehr wichtigen Punkt.
Tam tersine diyalog kurmalı, el birliğiyle işbirliği yapmalı, bu çalışmaları geliştirmeli.
Der Westen und der Islam sollten sich nicht bekämpfen, bekriegen und Konflikte suchen, sondern zu fordern sei unbedingt eine Zusammenarbeit.
Kendilerinin bu fikirlerine bütün kalbimizle katılıyoruz.
Wir von Herzen unterstützen wir diesen Standpunkt.
Zaten bu çalışmalar bu maksatla yapılmaktadır.